Biliyorsunuz, hepimiz tecrübe ediyoruz. Yardımlaşmaya muhtacız. Maide suresinin ikinci ayetinde Rabbimiz Estaizu billah ve teavenu alel birri ve takva buyurur. Yaradana itaat, onu yüceltme ve insanlara yararlı olacak işler konusunda biri birlerinizle yardımlaşın. Bu bir ilahi emirdir. Yardımlaşmanın bir türü de nedir? Bilgi alışverişi, tecrübe alışverişi. Sevgili kardeşlerim, sanıldığından daha fazla bu bilgi alışverişine ihtiyaçlıyız. Bunun içindir ki Rabbimiz bu konuda emirler vermiş. Aziz Peygamberimiz öğütler sunmuş. Dolayısıyla bilgi alışverişi görüşlerimizle yetinmemek, görüşlerimizi beğenip tartışma üstü kılmamak konusunda bize ölçüler vaz edilmiş ve ibadet hayatının içine alınmıştır. Değineceğim. Namaz kılmak nasıl ibadetse, zekat vermek nasıl ibadetse, danışma yoluyla dayanışma içine girmek, özel Kur'ani ifadesiyle müşavere etmek, istişare etmek de aynen böylece görevimizdir.